TELE1 televizyonunda Gün Başlıyor isimli programı sunan Can Ataklı, Ekrem İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok sert sözlerle yüklendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Başakşehir Şehir Hastanesi'nin yolunu yapmayarak hata yaptığını söyleyen Ataklı, zehir zemberek sözlerle İmamoğlu'na yüklendi. Can Ataklı, İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi'ni muazzam bir bina olarak yorumladı ve İmamoğlu'na şu sözlerle tepki gösterdi. Onu bunu bilmem, net söylüyorum, bahanesi yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi burada çok büyük bir hata yaptı. Yolunu yapmayacağız diye bir açıklama yaptılar bir de. Böyle bir iş bilmezlik, böyle bir acemilik, böyle çapsızlık İstanbul'a yakışmıyor. Sen yapacaktın o hastanenin yolunu. Bütün gücünü seferber edip yapacaktın. Benim milletim bugünlerde şifa bulacak orada. Şovlarla falan bu iş olmaz. Cumhurbaşkanlığı hayali falan görenler varsa olmaz. Bu şekilde olmaz. Bana sorarsanız haklı mı? Teknik olarak haklı. Ama bana ne? Şunu anlamıyorlar. Orada bir hastane yapılmış. Benim milletim şifa bulacak orada. Zorlukla gidiyor. Bunu anlatamazsın. Kibirden dinledikleri de yok. Rutin işler çocuğu koysan da gider. Ne zaman belediye başkanı ihtiyaç var, orada iradeye ihtiyaç var. Sen 25 yıl yönetemedin İstanbul'u. Böyle giderseniz 25 yıl daha göremeyeceksiniz kardeşim. Yok İstanbul'da yardımları engelliyorlarmış. Ben başkan olacağım, sen beni engelleyebileceksin he? İstanbul devlet gibi bir yer ya. Amaç halka hizmetse durduramazlar. Ama avanta peşindeyseniz olmaz. Halka hizmetse amaç ortalığı ayağa kaldırırım ya. Bizden yardım bile istemediler biliyor musunuz? Kulağıma geliyor, yok başkan seni mi arasın? Arasa ne olacak? Ama kafa bu. Dar, vizyonsuz, küçük. O yüzden İstanbul şimdi böyle oluyor. O yolu yapacaktın kardeşim. Lamicimi yok. Yapacaktın. Senin adamlarının kafası bu. Bir reklamcı bulur anlatırsın. Yok öyle yok böyle. Haklı falan değilsin. Ne haklısı ya? O yolu yapacaktın. Şimdi İstanbul'un her tarafında Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyenler dışında CHP'ye bir tek destek veren var mı ya? Gidin sorun bakalım. İstanbul senindir diye donatmışsın her yeri. Hep edebiyat, icraat yok. İcraatinle ezmen lazım. Sen sadece ağla. Beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben daha icraat görmedim dedi.